Saffet amca. Saffet amca ne oldu sana? Ne oldu sana Saffet amca?
Ben iyiyim. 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 Tamam. İyiyim.
Amca ne oldu birden ya? Hadi kalk yavaş yavaş. Hadi Saffet amca. Yavaş. Hadi. Niye yordun kendini be Saffet amca bu kadar? Gel şuraya otur. Hadi bir gayret kalk.
Yavaş. Ne oldu birdenbire böyle amca sana?
İnsan bir noktaya geldiğinde un eleyip eleğini asmayı bilecek Ahmet. Biz bilemedik galiba.
Dinlen tabii Saffet amca. Bu saatten sonra bu kadar yorulma yani.
Sağ olasın. Yolundan alıkoydum seni de.
Ne demek canım? Komşuyuz şurada. Bir ihtiyacın olursa bizimkiler de evdedir. Oldu mu Saffet amca?
Sağ olasın. Sağ ol.
Hadi Allah'a ısmarladık. Geçmiş olsun.
İyi günler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ben hayatta mıdır ne olmuştur bilmiyorum ama Saffet Usta'yı arıyorum. Yıllar önceki dükkanına gittim, bu tarafa geldiğini söylediler.
Ha.
Bulabilir miyim onu?
Lokantacı Saffet mi?
Evet. Ne oldu? Yoksa...
Hayır. Hayatta. Ama dükkanını kaybetti daha geçenlerde.
Ya...
Böyle olacağı belliydi. Önce borçları birikti. En sonunda da tezgaha gitti elinden. Pirinç Tosya'dan, et Bolvadin'den gelsin dedi. Esnaf lokantasıdır, ucuzdur demedi. En alasını pişireyim dedi. Topu dikeceği belliydi zaten bunun.
Hay Allah.
Gelene yazdı veresiye. Gidene yazdı. Yok fukara dedi, yok yolcu dedi, yok talebe dedi. E ne olacak? Eridi gitti işte.
Neyse, teşekkür ederim.
Adresini muhtardan alabilirsiniz.
Tamam.
Akrabası falan mısınız?
Hayır. Sadece yemek verdiği talebelerden biriyim.
Ha.
Allah Allah.
Hoş geldin oğlum.
Baba, ne yapacağız?
Ben bilmiyorum.
E bu evin kirasını da veremeyeceğiz baba. Benim durumum malum biliyorsun.
Biliyorum, tabii.
Nasıl bu kadar tedbirsiz olabildin baba? Seninle birlikte tezgah açanlar şimdi...
Hadi açma Mustafa. Ben doğru bildiğim şeyi yaptım. Bugün olsa yine aynı şeyi yapardım. Zaman değiştiyse, insanlar akbaba olmuşsa ben ne yapayım?
E o zaman ne yapacağımızı söyle baba. Yarın ev sahibi de dikilecek kapıya. Taşın bize baba.
Hayır. Nohut kadar evde sen zaten dört çocukla biraz istirahat edeceğim. Nasılsın evlat? İyi bir iş buldun mu? Hayırlısı bakalım.
Usta, ben... Mustafa abi bahsetti. Gidiyormuşsun herhalde.
Evet. Huzur evine gideceğim. Ben, ben hep Saffet, Allahu alem senin ölümün de yağlı isli bir tezgah başında olacak derdim. Ama olmadı işte. <laughs> Kim bilir? Belki huzur evinde mangal filan yaparız.
Saffet amca, ben...
Hiç üzülme evlat, hiç üzülme.
Hazır mısın baba?
Evet, hazırım.
Şuradaki arkadaş seni sordu ama...
Buyur evladım.
Saffet amca. Ben Murat. İstanbul Makine Mühendisliği.
Hatırlamazsınız tabii. Bir on beş yıl oluyor.
Vallahi kusura bakma, çıkaramadım oğlum.
on beş yıl önce. Tam bir buçuk yıl boyunca yemek yedim sizden. Yemeğim bitince hesap ödeyecekmiş gibi kasaya yanaşınca orada bana herkesten gizli üç beş kuruş verir yollardınız.
Hay Allah. Sen osun. Osun sen.
Evet.
Allah'ın işine bak. Nasıl buldun beni peki?
Çok soruşturdum. Dükkanı kapattığınızı öğrendim. Buradaki durumu da.
Oluyor böyle şeyler işte. Ne yapalım?
Saffet amca, bunu lütfen kabul edin.
Nedir bu?
Bu evin tapusu. Çıkmanıza gerek yok.
Oğlum, buna lüzum yok. Ben idare edebilirim. Sağ ol.
Saffet amca, o kadar şey anlatırdınız. Suya atılan bir taşın halkaları gibidir derdiniz. Elden tutanın elinden tutulur. Yüze bakanın yüzüne bakılır derdiniz. Ben borç ödemiyorum size. Aldığım dersin gereğini yerine getiriyorum sadece. Lütfen. Elimden ne gelirse yanınızdayım.
Karnın aç mı evlat?
Talebe milleti doyar mı Saffet amca? Hele siz pişirirseniz.
İsmail, hemen bir mangal evladım. Bak çaresine.
Hemen usta, hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.